Konuşun siz.
He, konuşalım.
Ali İhsan anneanne.
Elli bin.
An
Oyun mu oynuyoruz burada Oğuz Bey?
anneanne. Ali İhsan konuş konuş anneanne. Alo de.
Elli bin daha yazıyorum ve bu işi burada bitiriyorum.
Kadar bağırıyor. Oo!
Tamam mı Oğuz Bey?
Nasıl? Neden söylüyorsun benim oğlum?
Hadi alo de alo de anneanne ile konuş. Konuş konuş alo de.
Ne yapıyorsun?
Alo.
Alo.
<laughs>
Ee,
Dede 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 de dede. Dede.
dede mi diyorum? Dede diyor.
Gel dede gel.
Alo.
Dede.
Alo.
Dede. Dede gel. Dede gel. <laughs> Ali İhsan dede gel. Dede gel. Hadi dede gel de.
Alo.
Alo de Ali İhsan. Alo dede gel de.
Alo.
Alo de. Hadi alo. Dede gel.
Alo.